Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce e, TÜGVA'dan geldim. Şimdi eve giriyorum. Evet arkadaşlar. Anahtarı da şöyle koyayım ben. Şöyle e, gördüğü yere. Evet, şimdi odama gireceğim. Bugün sizlere e, neler yaptığım hakkında bir sohbet videosu çekmek istiyorum. Çekmek istedim daha doğrusu. Şimdi yerime yerleşeceğim ve konuşmaya başlayacağız. Bu arada arkadaşlar e, bu tür videoların çok gelmesini eğer istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ayrıca bol bol izleyin. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Evet arkadaşlar, birazcık doğaçlama tarzı bir şey yapmak istedim. Ee, şimdi bugün ilk önce sabah kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltımızı yaptık. Ee, ondan sonra e, biraz egzersiz falan yaptım. Odam çok dağılmıştı kardeşlerim yüzünden. Ee, odayı topladım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir göstereyim isterseniz. Burası biraz dağılmış. Bir şey olmaz o kadar. Ee, ondan sonra bugün e, ondan sonra TÜGVA'ya gittim arkadaşlar. Malatya TÜGVA. Acayip güzel şeyler var arkadaşlar. Sonra e, kitap talimi yaptık. Bir dakika gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle kalemi koyayım. E, oku, önceden e, okumamızı istemişler bu kitapta arkadaşlar. Bu kitabı önceden okuyup e, TÜGVA'da kitap tahlili yaptık. E, bu defterde de önemli bulduğum, kitaptaki önemli bulduğum yerleri yazdım arkadaşlar. E, ondan sonra TÜGVA'dan çıktım arkadaşlar. Kısa tutacağım her şeyi. TÜGVA'dan çıktım. Eve geldim. Şimdi de sizinle bir sohbet videosu çekmek istediğimi söylüyorum. Yorumlara e, şey sizin için açık bırakacağım. Bana e, ne gibi video çekmem konusunda e, düşüncelerinizi, fikrinizi yazarsanız çok sevineceğim. E, şimdilik videoyu bitirmek istiyorum. Şu an aklıma bir şey gelmediği için. Dediğim gibi e, yorumlar kısmını açık bırakacağım. E, fikriniz fikrinizi bana bildirirseniz ben de ona göre sizin se- e, sevdiğiniz tarzda, zevkinize göre e, videolar yükleyip koymayı düşünüyorum. Ay, şimdi evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.